Evet, çok kıymetli dostlarımız, arkadaşlarımız, Kamuran Erk Elişi ve Evişi T V'ye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kamuran Erk benim canım annem. Onun kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Şeref duyarız. Evet, ben bugün e, sizlere bir kek e, tarifi vereceğim. İsmini de Elvis Presley keki. Kısaca Elvis keki e, olacak. Canım çok kek istemişti, rica ettim. E, güzel kızım da şimdi onu yapacak. E, ben bu işlerden pek anlamıyorum. O çok iyi anlar. Çok iyi bilir bu işleri. E, şimdi yumurta kırarak başlıyoruz. Hı. Evet, bir tane yumurtamızı kırdık. İkinci yumurtamızı da kırdık. Üçüncü yumurtamızı da kırdık. Evet, bu pandemi akşamlarında sevgili dostlarım, siz artık bu videoyu ne zaman seyredersiniz bilmiyorum ama hakikaten sokağa çıkma yasakları var. Ve bu sokağa çıkma yasaklarında, ki biz bunu hafta içi çekiyoruz şu anda, e, insanın karnı acıkıyor, sürekli karnı acıkıyor. E, iştahımız daha çok açıldı. Ben şahsen biraz kilo aldım. Yürüyüşlere başlayacağım ve kilo vereceğim. E, bu arada da e, şahsen ben sigarayı bıraktığım için ayrıca iştahım açıldı. E, dolayısıyla sürekli canım bir şeyler çekiyor. Ama sigarayı bıraktığım için çok mutluyum. Bütün sigara içenlere de buradan sesleniyorum. İnşallah sizler de bırakırsınız sigarayı. Evet sevgili misafirlerimiz, çırpılmış yumurtamız geldi. Şu anda da bir bardak şekerimizi ilave ettik. Evet kıymetli dostlarımız, misafirlerimiz, buradaki püf nokta şekerle yumurtanın bu kıvama gelene kadar çırpılması. Şöyle bir kıvamını gösterelim size. Şeker var burada, yumurta var. Başka bir şey yok.
Yok.
E, bu kıvamı da şöyle daha net gösterelim. Şöyle bir yukarı kaldıralım, indirelim. Evet, yani koyu koyuya yakın hissetmişsinizdir onu. Şimdi bir bardak sütümüzü, onu da çok güzel bir şekilde koyduk. Bir bardak sıvı yağımızı da üstüne ilave ettik. Çırpmaya devam ediyoruz. Evet. Madem Elvis keki diyoruz buna, Elvis'ten bir şarkı söyleyeyim isterseniz. Ee, boşa gitmiş olmaz. Bu arada da üstüne un ilave ediyoruz ama unu da gösterelim atmadan önce. Şöyle yani bir kaşık mı atacağız? Nasıl yapacağız? Şuradan itibaren alıyor da şuraya doğru gösterirsen.
Kıvamına göre
Heh.
kıvamına göre şu an ekleyeceğim.
Evet. iki, iki oldu.
Yok.
üç, üç kaşık, dört kaşık, beş kaşık, altı kaşık, yedi, sekiz.
Zaten dört kaşık bir bardak ediyor.
dört kaşık bir bardak ediyormuş.
Bir bardak.
Evet.
Klasik.
Bayağı ama kaşıkla yaparsanız gördüğünüz bayağı dolu dolu oluyor. Çırpmaya devam ediyoruz. Burada boş durmayalım. Bir Elvis şarkısı söyleyelim o zaman. Elvis Presley'in bin dokuz yüz elli altı yılında Ed Sullivan Show'a çıktığı ve çok sevildiği bir şarkısı var. Eğlenceli bir şarkı, Hound Dog. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You really nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't nothing because the rabbit and the rain, no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't nothing because the rabbit and the rain, no friend of mine. Evet, bitti. Teşekkür ediyorum. Evet, bunun ismini unuttum.
Haşhaş.
Haşhaş.
Dilediğiniz ölçüde haşhaş.
Haşhaşı siz artık damak tadınıza göre ne kadar isterseniz o kadar atın. Ben çok fazla olsun istemezdim ama, e, bu herhalde her zaman sevdiğim kadar.
Hı hı.
Daha önce de nasıl yapıldığını görmediğim için bana biraz fazlaymış gibi geldi ama demek ki şey bu. Ölçüsü bu. Onu da bir yandan karıştırıyoruz. Ve havuç.
Ve limon kabuğu rendesi.
Havuç da önemli. Ve limon var içerisinde. Limon kabuğu rendelendi. Havuç rendelendi. Onu da aynı şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Ve limon değil mi o?
Suyu, evet.
Limon suyu. Bir limon mu var orada?
Yarım.
Yarım limon suyunu sıktık. Ve onu da içine ilave ettik sevgili dostlarımız. Şu anda da bu elimizdeki ne?
Nescafe.
Nescafe.
Bu da dilediğiniz kadar.
Nescafe efendim biliyorsunuz tansiyon yapar. Nescafe ee, çıkartabilir. Çok fazla etkisi olur mu bilmiyorum. Artık o sizin damak tadınıza göre ne kadar isterseniz ilave edebilirsiniz. Ben üzümü çok seviyorum. O yüzden bu ayrı bir tat veriyor. Yarım bardak şu anda ilave etti, ettik. Onu da karıştırmaya devam ediyoruz. Elvis kekimiz kıvamlaşıyor yavaş yavaş. Evet, şu anda da ne dökeceğiz?
Birazcık tarçın.
Evet, tarçın. Tarçını da efendim isterseniz dökersiniz, istemezseniz dökmezsiniz. Herkes tarçını sevmeyebiliyor. Ama ben severim. Bu neydi?
Ee, kabartma tozuyla vanilya.
Kabartma tozu ile vanilyayı da ilave ettik. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Kendin pişir, kendin ye. Bu kekimizin ismi Elvis Keki. Bu ismi de şahsen bendeniz koydu. Konuşan videoda kişi kim derseniz Volkan Erk. Sevgili dostlarım, bizim de Magic Tube adlı bir kanalımız var YouTube'da. Hem e, şu anda yüklenen kanala, yani annemin Kamuran Erk'in kanalına abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Ayrıca ben ve yani Volkan Erk ve Hakan Erk'in kanalı olan Magic Tube kanalımıza da ayrıca abone olursanız biz de mutluluk duyarız sevgili dostlarımız. Emeklerimiz ziyan olmasın. Şu anda hazır ve fırına vereceğiz.
Fırına. yüz seksen derecede e, pişene kadar değişiyor kişinin fırınına göre. O yüzden ara sıra yirmi dakikada bir bakarsanız iyi olur.
Evet, yüz seksen derecede şimdi fırına vereceğiz. Ee, arada sırada muhakkak sizler de bakın kaç dakika dedik, kaç dakikada pişer.
Yani yaklaşık kırk dakika ama fırından fırına değişir.
Evet, ortalama kırk dakika. Siz gider gelir gider gelir bakarsınız sevgili dostlarım. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz şu anda pişti. Sıcak. E, çok da lezzetli gözüküyor. İçinde şu anda görüyorsunuz. İsterseniz içine ceviz de atabilirsiniz. Biz biraz sonra yiyeceğiz. Allah herkesin evine güzel, bol bereket versin sevgili dostlarım. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. En kısa zamanda görüşmek ümidiyle sevgi saygılarımızla Elvis kekiniz hayırlı uğurlu olsun. Afiyetler olsun efendim. Sağ olun.